Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'in üçüncü bölümü çekiyorum. Arkadaşlar şimdi oyuna geçelim. Fazla laf uzatmadan şu günlükteki yirmi binliği alalım. otuz dört bin oldu. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki Supra'yı almıştık. Güzel bir şekilde modifiye etmiştik. Ee, belki bugün ee, yüz izlenme olduğu için, yüzün üzerine çıktığı için yapmayacağım. Eğer ki çıkarsa bu video, bak yüz yüz olmayacak ama elli, yok elli diyorum ya. Abartsana sen de. yüz kişi zaten izliyor. yirmi kişi like atarsa iyi. Mesela eğer ki yüz yüz olmayacak da. Hani ben öbür videoda dedim ya şununla şunu alacağım. Eğer ki harbiden de diyorum bak. Şurada araba var. Ee, bunlar değil de şu. Bu kaç tane coin'li? X, üçü de coin'li. Arkadaşlar ya bunu alacağım. yirmi like gelirse. Ama şey <clears throat> bu videoya gelecek yirmi like. Bu arabayı alacağım. Ya da bu. yirmi like tam olursa, geçerse bunu yirmi like'a. Hani iki like falan kalırsa bunu alacağım. İkisinden biri. Arkadaşlar e, şimdi Ceviz Kralı e, Spitik e, şimdi şuraya alalım. Arkadaşlar ben bu bölümde yüz yüz görevleri yapacağım yapabildiğim kadar. Ondan sonra yapabildiğim kadar yapayım, geleyim. Ondan sonra devam edeceğim konuşmaya. Arkadaşlar e, dışarıdan arabalar geçiyordu. Ben bu kadar yapabildim. Devam edecektim ama canım sıkıldı. Etmeyeyim dedim. Şimdi sinirden falan patlarım falan dedim içimden. Eee Bunu bir saniye. Öyle falan varsa. Arkadaşlar size ben bir orayı bir göstereyim. Ben bu bölümü göstereyim orayı. Hangi arabayı alacaksınız? Ben Tofaş'la almayı yani yapıyorum hep. Bununla da olur. Ama en iyi sonucu şundan alırsın oraya giderken. Şu var Megalodon bu. Bundan alırsınız. Niye? O offroad aracı ya. Daha iyi çıkar. Tofaş'ta belki geliyorsunuz bütün hepsini fullüyorsunuz. Hepsini. Tamam mı? Ondan sonra geliyorsunuz oraya. Arkadaşlar ben gideyim oraya, geliyorum hızlıca. Arkadaşlar buradaki hediye kutusunu alalım. Gösterdiğim gibi en yukarı çıkıyorsunuz ve buradaki hediye kutusunu alıyorsunuz. Belki bu yeri biliyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar almadığım bütün şeyleri alıp geliyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok çok üzgünüm. Ne oldu diye sorarsanız ben videoyu kaydettim en baştan. Hatta paramı görüyorsunuz. Silinmiş, bu bende yoktu. Ee, videolarıma bakarsanız görürsünüz. Aldım. <clears throat> Bir de ben Supra'yı <clears throat> dokuz yüz yirmi beş H P yaptım. Göstereyim. Ee, dokuz yüz yirmi beş H P şurada yazıyor. Ee, yani sup <clears throat> ne, ne demek oluyor? Ben de bir milyon otuzlarla param vardı. otuz binlerde. Arkadaşlar turboyu aldım. Sonra şu üçünü aldım. Şöyle. Üçü geldi. Sonra siz sayın hatta arkadan. <clears throat> Bu kadar paranın üstüne. Oradan sonra şu arabayı yüz elli beş ne yüz elli ya da yüz elli beş bine aldım. Kazıklanmışım, haberim yok. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar ondan sonra anlatıyordum. Bir bakayım video kayıt kaydediliyor mu diye. Edilmiyormuş. Şimdi arkadaşlar ben gittim o arabayı aldım ya. Çok pişman oldum zaten, onları satacağım. Arkadaşlar şimdi can bakıyorum. Can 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 can. Heh. En sona şöyle, en sona şöyle gidelim. En yakışan.
Bembeyaz tabii ki de. Bence şu yakıştı ya. Çift renkli olan var mı çift? Var he. Bir tanesi siyah. İkinciyi beyaz. Hadi dur pardon. Bir tanesi beyaz, ikinciyi siyah. Beyaz olmuyor. O zaman öyle yapacağız. Başka yapacak bir şeyimiz kalmadı. Çok iyi oldu araba. Arkadaşlar öbür iki bölümde satarım. <coughs> Arkadaşlar sizin bildiğiniz kayıt ederken çıkmayacak bir uygulama varsa yorumları yazarsınız, sevinirim. Ee, bu belki buna plaka yaparım. Hatta benim ee, Ali ismi de yazarım. Arkadaşlar ben şimdi plakayı yapacağım. Ali ismi falan yazayım. Sadece zaten arka tarafa yapacağım. Ee, ya da şey arkadaşlar sizin zamanınızı harcamayayım. Sizin zaten hızlandıracağım ben videoda. Şu plaka yerine geleyim. <clears throat> ee, şu hangi plaka? Şu. Sadece arka takılacak şekilde ayarlayacağım. Ve halledeceğim plakayı. Arkadaşlar ben şimdi başlıyorum. Şimdiden söyleyeyim. Plaka bittiği zaman görüşürüz. Arkadaşlar üzgünüm. Ee, arabanın sesini, yani videonun sesini kasmayı unutmuşum, arabaların gelme sesini. Haberiniz olsun. Şimdiden çok çok özür dilerim. Ben kaçar.
Arkadaşlar bitti. Plaka böyle oldu. İyi oldu. Öne takınca nereye takıyor bir bakalım. Ona göre öne de takarız. Ee, oraya takıyor. İyi. Kalsın. Ee, Toyota logosunu sonra yaparız. Arkadaşlar bu bölüm bu kadarlık olsun. İyi bir Supra'yı yaptık. Modifiye ettik. Arabayı aldık falan filan. Aa, bunun çakarları da var galiba. Evet. İyi bari o zaman kazıklanmamış oluyoruz. Çakarlar çünkü on binden sayarsak. Oh, elli binden sayarsak. Kazıklanmamış oluyoruz. Arkadaşlar şimdilik video bu kadarlık olsun. Supra'yı alayım öyle bitireyim. Bu kadarlık olsun. Supra'yı zaten ben başka şeye satarım. Bu kadarlık olsun. Dark Player iyi oyunlar diler. Bye bye.